Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için salı günü gelen aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde ne gibi ürünler var, birlikte görün. Şöyle parfümleri göstereyim. Bu şekilde Prize markasının parfümleri. E, fiyatları yüz yirmi dokuz lira ve vücut parfümü var. Onların da fiyatları yetmiş dokuz lira bu şekilde. Evet, burada da e, tüy toplayıcı şu şekilde yedekleri de var üç tane. Fiyatları top, e, fiyatları yüz dokuz lira ve şurada da kedi kumu var on kilo. Fiyatları ise yüz otuz dokuz lira. Evet, burada Thames markasının şöyle bulaşık makine tableti var otuz sekiz, e, otuz altı adet, fiyatı yüz yirmi lira. Pendi'nin kilotlu çorapları var. Tenli olarak geçiyor şu şekilde. E, yirmi tenli, fiyatları ise altmış dokuz lira. Makyaj petleri var. Şu şekilde temizleme petleri. Fiyatları ise bunların otuz beş lira. Ve burada şöyle kulak çubukları var. Bunlar da iki yüz adet, fiyatları ise kırk beş lira. Evet, burada Art markasının şöyle bulaşık ve çamaşır makine temizleyicileri var. Her biri üç adet şu şekilde. Fiyatları elli dokuz lira. Evet, burada da püf süngerler var. Makyaj süngerleri on iki adet. Fiyatları ise altmış dokuz lira. Büyüteçli şöyle tırnak makası var. Fiyatları ise yetmiş beş lira. Bunda böyle e, bir de şöyle, şöyle bir rengi de var. Pendi'nin şöyle e, pantolon çorap olanı var. Şöyle yarımmış bunlar. Fiyatları kırk dört lira elli kuruş ve slip kad-, kadınlar için olanı slip. Şöyle iki adet elli dokuz lira elli kuruş ve göz masajı seti var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise doksan dokuz lira. Şöyle iki farklı renk seçeneği var. Ve Bulut markasının çamaşır parfümü var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise yüz on dokuz lira. Ve şöyle iki farklı renk seçeneği var. Deodorant var şu şekilde. Fiyatları ise doksan beş lira. Ve vazelin var şöyle. E, dudak koruyucular fiyatları yüz on dokuz lira. E, şöyle de var arkadaşlar. Evet, burada da yağ bakım Ya saç bakım yağı var arkadaşlar. Hindistan cevizli Emil markasının fiyatları yetmiş beş lira. Ve burada e, kutuda makyaj fırçaları var. Onu da göstereyim. E, fiyatları yüz kırk dokuz lira. Kolay manikürler var. E, bunların da fiyatları yetmiş dokuz lira. Ve Mara kaş sabitleyici var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise yetmiş beş lira. Ve burada şu şekilde de e, bu da neymiş? Evet, bu da manikür pedikürmüş arkadaşlar galiba. Tırnak bakım yağmış pardon. Fiyatları altmış dokuz lira. Ve burada da kaş maksı var. Fiyatları ise e, altmış dokuz lira. Ve burada Elsev'in güzelleştirici bakım setleri var. E, kremleri fiyatları ise doksan dokuz lira ve e, şöyle göstereyim ve Elsev'in de şöyle saç serumları var. Fiyatları yüz kırk dokuz lira ve e, şu şekilde olanı da var. Bunların da fiyatı yüz otuz beş lira. Şu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da A B C toz deterjan var sık yıkananlar için. Hem renkliler hem beyazlar için. on iki kilo fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Evet, burada Jagos'un filtre kahveleri var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise yüz altmış lira. Ve Jagos'un şöyle çekirdek kahvesi var. Onu da göstereyim şu şekilde. Fiyatları üç yüz yirmi beş lira. Ve Jagos'un çözülebilir kahvesi var. Onun da fiyatı yüz elli üç lira. Ve Doktor Oetker sosu var. Meyveli sos. Fiyatları yirmi dört lira elli kuruş. Ve burada da waffle'lar var. Şöyle toz halinde hazır pişirime. Fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş. Pastacı kreması var. Şöyle vanilyalı. Fiyatları elli iki lira elli kuruş. Pastacı kreması şu şekilde çilekli, vanilyalı, böyle sade. Fiyatları ise yirmi dört lira elli kuruş. Profiteroller var. Onları da göstereyim. Doktor Oetker'in bu şekilde bunlar da seksen beş lira. Ve çikolata kaplı bademli hurmalar var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise bunlar yüz otuz dokuz lira. Ve burada şöyle kahve dolgulu şekerler var. Onu da göstereyim. Bunlar her biri dört yüz elli gramlık. Fiyatları yetmiş dokuz lira. Ve protein tozu var. Şöyle çilek aromalı. Böyle bir göstereyim sizlere. Bunlar bu şekilde. Fiyatları ise yedi yüz doksan dokuz lira. Ve kolajen var. Şöyle bak, bu da protein tozuymuş. Ee, bu da fiyatı ne kadarmış? Biraz fiyatlar karışık.
Evet, fiyatı üç yüz lira ve burada sade olanı var. Ee, net iki yüz elli gramlık oluyor. Ve burada da yine böyle e, bu da fiyatı üç yüz lira. Evet bakalım. Evet, şu galiba yüz seksen dokuz lira. Evet, burada da şöyle çilek aromalı dondurulmuş çikolatalar var. E, fiyatları yetmiş beş lira. Evet, burada da Kent markasının şöyle vanilya aromalı, ee, başka bakalım şöyle fındık aromalı şuruplar var. Bu şekilde e, fiyatları ise elli lira elli kuruş fiyatı ve karamelli olanı da var. Göstereyim. Bunların fiyatları elli lira elli kuruş, iki yüz milimlik oluyor. Ve e, şu şekilde Merci markasının da şöyle çikolataları var. Bunu da göstereyim. E, iki yüz elli gramlık oluyor. Fiyatları ise yüz seksen dokuz lira. Evet, burada da e, Ülker'in şöyle dolgulu çikolataları var. Tüm bademli ve tüm fındıklı olanlar. Fiyatları ise e, altmış dokuz lira. Bir de şöyle tüm fındıklı olanı da var. Evet, burada da İzmir bombası var. Onu da göstereyim. Fiyatları elli iki lira. Ve şöyle Torku markasının krema dolgu bisküvileri var. Fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş. Bunlar üçlü paket. Ve marshmallowlar var. Yumuşak şeker Bebeto markasının fiyatları otuz beş lira ve Nescafe üç bir arada var. Bunlar da yirmi beşli olarak satılıyor. Fiyatları yüz otuz dokuz lira. Evet, burada bakalım başka şöyle Hindistan cevizli kurabiyeler var. Bunlar da hanım eller. Fiyatları ise altmış dokuz lira. Evet, burada da şöyle kahve beyazlaştırıcı var. Şöyle Nestle'nin e, fiyatları ise yüz altmış dokuz lira. Evet, burada da Uno markasının şöyle pasta tabanı var. Fiyatları yetmiş dokuz lira. Ve şöyle kabartma tozları var kutuda. Doktor Oetker'in bir kiloluk oluyor. Fiyatları ise elli beş lira. Evet, şu şekilde de Cafe Krom'un şöyle cappuccino kahveleri var. yirmi adet şu şekilde. Fiyatları yüz kırk beş lira. Ve burada da pirinç kremalı, çikolatalı, çikolata aromalı var. Bunlar da bir kilo oluyor. Fiyatı yüz seksen dokuz lira.
Ve Dankek Türk kahvesi var. Şöyle bunlar da yüz gram, fiyatları altmış beş lira. E, dankekler var. Fiyatları yirmi altı lira. Evet, burada da patates cipsleri var. Şu şekilde fiyatları ise seksen beş lira. Ve mozaik pasta bisküvi tabanları var. Bunlar da şu şekilde arkadaşlar dört adet var. Fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş. Bir de şöyle kalpli olanı var. Onu da göstereyim sizlere. Evet, burada da şöyle fındık kreması var. üç yüz yirmi gramlık, fiyatları ise yüz altmış dokuz lira. Evet, burada da şöyle Ülker'in Antep fıstıklı olanı var. Fiyatları doksan beş lira. Böyle tüm e, Antep fıstıklı. Şöyle pudra şekerleri var. yüz elli gramlık. Fiyatları ise yirmi dört lira elli kuruş. Bunlar da Doktor Oetker'in ürünleri oluyor. Ee, ve burada protein var. Şöyle barlar. Fiyatları kırk beş lira. Ve burada Kuveyt Türk bitter çikolata var. Şu şekilde fiyatları ise yüz elli yedi lira. Ve şöyle Doktor Oetker'in pembe renkli pudra şeker karışımı var. Beşli paket fiyatı yirmi yedi lira. Maya var. Şöyle Doktor Oetker'in beşli mayaları. Fiyatları ise otuz beş lira. Ve pasta süsleri var Doktor Oetker'in şu şekilde. Fiyatları ise on sekiz lira elli kuruş. Böyle farklı farklı süs çeşitleri var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Evet, burada da böyle farklı süsler var. Ee, jelatin var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Fiyatları on yedi lira elli kuruş. Doktor Oetker'in şöyle süsleme glazürleri var. Ee, bunların da fiyatı yetmiş iki lira elli kuruş. Ve hanımefendi e, markasının şöyle çikolata çeşitleri var. Şu şekilde e, fındıklı olanı. Evet, burada fıstıklı olanı var. Evet, burada da tüm kahve çekirdeği var. Fiyatları ise elli dokuz lira. Ve jel şu şekilde pastalar için çilekli oluyor bu. Bitkisel. Fiyatları ise otuz iki lira. Ve Ülker'in şöyle farklı beyaz kuru çikolata, şöyle sütlü ve bitter olanları fiyatları doksan üç lira. Bunlar yüz gram oluyor. Ve burada Doktor Oetker'in pudingleri var. Onu da göstereyim. Fiyatları yetmiş iki lira elli kuruş. Bunlar üçlü paket. Ve Abdullah Efendi Osmanlı dibek kahvesi var. Fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş. Evet, burada da şöyle konsantre yumuşatıcılar var. A B C'nin bin dört yüz kırk milimlik oluyor. Ee, kırk pardon bir nokta kırk dört litrelik oluyor. Fiyatları ise seksen dokuz lira.
Şöyle farklı çeşidi var mı diye bakıyorum. Evet, Sleepy'lerin bebek bezleri de fiyatları üç yüz lira. E, adetine göre değişiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.